Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Çok kısa bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Bu videoda yani duyurum şöyle. Herkes lütfen kendine bir kulüp kursun arkadaşlar. İki kişilik. İki kişilik bayağı bir kulüp olsun arkadaşlar. Ve sonra ben dostluk maçı, lütfen herkes bana o yüzden arkadaşlık isteği göndersin. Adımı buradan zaten görüyorsunuz. Arıza MMYT. Arkadaşlar gönderin. Ben kabul edeceğim sizi ama ilk önce sizi kabul etmek için, yani sizi bilmem için yorumlarda kim katılacağını söylesin ve hangi kulüp olacağını, kulüpler olacağını söylesin. Ben sonra böyle arkadaşlar dostluk maçına gireceğim. Savaş topunda, elmas kapmacada, hesaplaşmada, ödül avında, soygunda, kuşatmada arkadaşlar, sıcak bölgede yarışmalar yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki ilk önce hesaplaşmada olacak. Hesaplaşmada son hesaplaşmaya kalan iki takım var ya, onlarla devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Diğer takımlar evet birinci turdan elenecekler arkadaşlar. Hayır, yani hesaplaşmada bir 3-4 tane harita mı olacak arkadaşlar? Hepsinde yarışacağız. Sona kalan iki takım diğer haritalarda, yani soygun, elmas kapmaca, savaş topunda yarışmaya başlayacak. Diğerleri de elenecek arkadaşlar. Yani böyle güzel bir video yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çok isteyen lütfen, yani videonun böyle güzel videoların gelmesi için arkadaşlar lütfen kulüpler kurun ve bana dostluk atın. Adlarınızı da yorumda yazın arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.